Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Vessalatu vesselamu ala Resulullah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Kardeşlerim Allah'ın rızasını umarak Cennete gittiğimiz yolumuzda bir istasyon olsun diye hasretle ve sevda ile kurduğumuz yuvalarımızın mümince sürmesi mümince devam etmesi için dikkat edilecek ağır konulardan birisi de yemin konusudur. Bir evde sık sık yemin yapılmamalıdır. Yemin yapıldı ise dünya yıkılmalı, yemin bozulmamalıdır. Çocuklarımızın yemini sakızlaştırmış anne babalar olarak bizi görmemeleri gerekir. Bir çocuk Evlerin önünde askeri bir araç, tank mesela görüyor. Bundan durumun ne kadar ciddi olduğuna dair nasıl ürperiyorsa babam yemin etti deyip ürpermelidir. Neden? Yıllardır o babanın çocuğu ama ilk defa ağzından yemin çıktığını görüyor. Demek ki bunun tavizi yok. Olmalıdır. Eşler birbirlerinin bedenini yıpratabilirler. Yaşlanıyor çünkü ikisi de. 20 yaşında evlendiler, şimdi 60 yaşında oldular. Herhalde yaşlanacak, yıpranacak, buruşacak. Ama birbirlerinin yemin gücünü yıpratmamalıdırlar. Bir eş, eşi yemin ettikten sonra bile inadına devam ediyorsa, ikisinde de sorun var. Niye? Mümin müminin yeminini yıpratmaz bir defa. Bir, ikincisi, bu eş, bu yeminini niye takmıyor? Çünkü kaçıncı yemin yapıyordur o? Yemin yıpranmış oluyor gözünde. Evlerimizde yemin konusu kesinlikle evin en ciddi konularından biri olmalı. Neden? Çünkü güzel kardeşlerim, yemin Allah'ın adına sığınmaktır. Vallahi billahi Allah'ı, Allah'ın adına sığınıyorsun. Allah'ı kefil getiriyorum demektir bu. Bizim evlerimizde Allah'ın adı yıpranmış olursa haşa etki etme bakımından. Yemin ettim veya etmedim bir şey değişmiyor evde ise. Evlerimizi nasıl mümin ev diye kayıtlayabiliriz? siz de tahmin edersiniz ki olmaz böyle. Neden? Çünkü yemin ettiğimiz zaman söylenebilecek son sözü söylüyoruz biz aslında. Ondan öteye bir noter yok. Allah'ın adından öteye bir noter yok. Biz eğer birbirimize karşı kefil olarak Allah'ın adını gösterdiğimiz halde güven telkin edemiyorsak Oturup ev planımızı yeniden yapalım o zaman. Bunun için kardeşlerim, nihai cümle olarak diyorum ki Allah'ın adının yıpranmış olduğu etki bakımından ev bizim evimiz olmasın. Bir kitaplarımızda zikredilen kıssa'yı örnek vereceğim. Kıssa derken hadis bilgisi yani. Zannediyorum ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. İsa aleyhisselam Allah'ın beş büyük peygamberinden birisi birisini çalarken görmüş. Çalıyor. Tutmuş adamı. Niye çalıyorsun? Çalma demiş. Adam da vallahi çalmıyorum demiş. Ya bunu peygamber gördü. Görüyor gözüyle. Başkasının kime ait olduğunu da biliyor. O adam da onun değil. Çalıyorsun sen buradan gel gel bir de yalan söylüyorsun dememiş ona. Bakınız şimdi. Ne demiş? Tamam. Haklısın. Benim gözlerim yanıldı demiş. Hadi git. Kardeşlerim bu nedir ya? Bu nedir? Yani Allah'ın adı vallahi dedi. Dolayısıyla ben gördüm ama benim gözüm yanılmıştır herhalde. Aradan bir günde geçmedi. Bir saniye yok arada tutuyor adamı hırsızlık sahnesinde. Vallahi çalmıyorum diyor. Tamam çalmıyorsun diyor. Yemin böyle bir şeydir. Böyle olmalı. Çocukların bile 3-4 yaşında yuvarlayacakları bir cümle olarak yemini görmeleri bir evde bereketsizlik nedenidir. Bakınız güzel kardeşlerim. Yemin kesinlikle ciddi tutulmalı diyoruz ya. Neden? Çünkü yemin ulu orta kullanılabilir kelime değildir. Bir insan yalan yere bilerek yemin ederse o yaptığı yemin yemin gamus denir. Yalan yemin. Biliyor. O yaptığı yeminden bir kefaret, tövbe çeşidi bile yoktur. Neden? Allah'ın adını yalana kefil göstermek korkunç bir günahtır. O ömrünün sonuna kadar istiğfar etmelidir Allah'a. Ama doğru zannedip yanlış yemin yaparsa veya yani ben bir daha şu işi yapmayacağım dedi. Fakat şeytana uydu bir daha yaptı. Bir kastı yoktu. Başta her şey doğruydu. Sonra yemin bozuldu. Buna yemini kefaret olarak bir ceza getirilir. Yani bu kefaret yemini. Nedir kefaret? Yani kefaret demek hatayı örtmek demek. Bu kişi yani doğru bir yemin yapıyor, sonra bozuyor. Ya da yanlış bir şeyin yeminini yapıyor, sonra tövbe edip bozuyor. Ama başta yalanı yoktu. Yalanı varsa onun tövbesi yok, kefareti yok onun. Tövbe var da kefareti yok yani. Ne demek? Kefaret ödedin mi? Temizleniyorsun o günahtan. Tevbe ise hala bir umut bekliyor. Belki Allahu Teala affetmez. O manada yok diyoruz. Yoksa var. Kardeşlerim, ağızdan çıkan yemini bozan veya yanlış yemin yapan 10 ayrı fakiri doyurmak zorundadır. Veya konfeksiyoncuya getirip 10 fakire birer pantolon almak zorunda, giydirmek zorunda. Fakir fukara, öğrenci beş kuruş yok biri ise üç gün oruç tutmak zorundadır. Yemin bozmak kolay değil. Bir ev düşünebiliyor musunuz? O evde yapılan yeminlerin kefareti ödense devlet bütçesi lazım eve neredeyse. Herkes yemin ediyor. Yuvarlıyorlar yemini. Bu gayet yanlış bir şey. Evvela yemin alıştığımız şey olmamalı. Ama yemin eden de yeminine kesinlikle sadık kalmalı. Bu sadık kalmamız bizi hataya sürüklüyorsa mesela yemin etti kaynanasını ziyarete gitmeyecek. Bu yanlış bir şey. Bu yemin bozulacak. Bozulacak ama kefaret ödenecek. Bir nokta daha var kardeşlerim. Özellikle eşler birbirlerinin yeminine destek olmalıdır. Bu mümin karakterin özelliğidir. Yani eşim bu olmayacak diye yemin etti. O onun sorumluluğu. Ben şunu yapmayacağım diye yemin ettim. Ama eğer eşi akıllı, basiretli bir Müslümansa ve bunun bu yemini bozmasından sarsılacak prestiji, gireceği günah aile olarak bana da etki edecek. İyisi mi? bunun yeminini bozdurtmayalım demeli. Bu mümin karakteridir. Övülen bir iştir bu. Ama yemin sen ettin bana ne dese belki ondan bir günaha girmeyebilir. Ama mümin böyle olmaz. Onu özellikle vurguluyoruz. Kardeşlerim vallahi billahi tellahi Allah'a yemin olsun. Kur'an'ın indireni olan Allah'a yemin ediyorum. Kabe'nin Rabbine yemin ediyorum. Bunlar hepsi yemindir. Fakat işte ekmek çarpsın. Böyle yemin olmaz. Onurum sözünü, onuruma söz veriyorum. Böyle de yemin olmaz. O söz yemin başka, söz başka. Biz yemini Allah'ın adı ve Allah'ın mukaddesi Kabe, Kur'an gibi ona izafe edilen şeyler üzerinden yapıyoruz. Kur'an'ın sahibine yemin ederim. Kabe'nin sahibine yemin ederim. Böyle olur yemin. Öbür türlü sözler yani teğkitli sözlerdir. Ona bir itirazımız yok. Ama yemin değil. Yani bozunca kefareti gerekmez. Mümin bir defa yemin etmese bile sözünü çiğnemez insan olmalıdır. Müminlerin sözleri senet olmalıdır. Ama alaküllü hal yemin de eder, edebilir. Yeter ki evimizde yemin kolay tüketilen bir ürüne dönüşmesin kardeşler. Çünkü bu çok yemin aynı zamanda bir bereketsizliktir. Sözlerimizin kalitesini düşürüyor. Güvenimizi düşürüyor. Bir de yani yemin yanlış yere yapıldığı için Allahu Teala'nın yani adı yanlış yerlerde kullanıldığı için sakızlaştırıldığı için bu ev hayatında bir bereketsizlik olur. Bereketsiz ev asla mümin ev kalitesini tutturamaz. Berekete bizim çok ihtiyacımız var kardeşlerim. Burada özellikle çocukları yemin konusunda nasıl eğiteceğimize dair yine anne babaya görev düştüğünü söyleyelim. Yani anne baba çocuklara yemini nasıl gösterirlerse çocuk öyle alışacaktır ve yanlış yere yemin ettiğinde de çocuk uyarılmalı, ikaz edilmeli ama bu yüzden ağır cezalar verilmemeli. Yani mesela işte ağzına biber sürmek Allahu Teala'nın adıyla bu tür ağır cezaları birleştirmemek lazım. Çocuğa biz düzgün yemin yapsın, yemini yanlış yapmasın diye uğraşırken ve maazallah çocuğu Allahu Teala'nın adına düşman yaparız. Bu tip şeylere de dikkat edeceğiz. İnşaallahu Teala Rabbim lütfeder, ihsan eder bize ve biz evlerimizde sözü yemin ettirmeye gerek olmaz kimseler oluruz inşallah. Asıl aranan kalite bu. Yani bizim bir sözümüz var. O sözümüzün yemine ihtiyacı yok. Biz bir defa tamam dedik, tamam dediysek anlaşıldı bu. Bu bu aranan bir kalite kardeşlerim. Ama bir sebeple bu kaliteden bir alta düştük, yemin etmemiz gerekti. İyi düşünelim. Yeminin bedeli var. Allah bu yeminleri soracak. Karşımızdakini atlattık diyelim. Emenetler. Yazdılar bu yemini. Ettik yemin. Baktık hiç çaresi yok. Sonra o yemine sahip çıkalım. Baktık ki yemine sahip çıktığımızda yani yemini bozmadığımızda başka bir vebale giriyoruz. Tamam. Mesela örnek veriyorum. Çocuk eve geç geldi. Baba da anne de yemin etti. Bir daha bu eve giremez o çocuk. Vallahi billahi dedi. Bu ne demek? Sen bir kere geç kaldı kötülüğe bulaşır diye yemin ettin. Şeytana da dedin ki her gün bunu al senin olsun artık dedin. E, kaş yaparken göz çıkardın. Yanlış. Ne yapacağız o zaman? yemini bozacağız. Kefaretimizi de vereceğiz. Böyle bir yemin kültürü oluşturmamız lazım kardeşlerim. Aksi takdirde Müslümanlar olarak birbirimize söz güvenimizin kaybolduğu, yeminimizin bağlayıcılık göstermediği zor ve berbat bir zamana giriyoruz. Bu bizi yer bitirir. Allahu Teala yemine izin vermiş. Ama bunu sulandırmaya izin vermemiş. Yemin hiçbir şekilde içimizde sulanmamalı kardeşlerim. Yemin bizim en son kilidimizdir. O kilitle de kendimizi kilitlediysek tamam olmalı. Allah'tan bu hususta hepimize yardım etmesini niyaz ediyorum. Ve tövbe ederken oturup mesela filan saatte tövbe edeceğim diyen bir Müslüman kardeşlerim oturup Ya Rabbi hatalı yemin yaptıysam fark etmeden yeminimde bir yanlış olduysa beni affet Ya Rabbi diye de tövbeye bunu katmalıdır. Çünkü kıyamet günü yeminler sorulacak. Kaç kere yemin ettin? İnşallah Teala Rabbimizin adını en ihlaslı ve en güven verecek şekilde kullanan ev sahibi oluruz. الله أن يزد وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين